Erguvan ağacı budaması nasıl ve ne zaman yapılır? Erguvan ağacı dikilme işleminden sonra dört ile altı yıl arasında ortalama bir ağaç boyuna gelmektedir. İlk yıllarda budama işlemleri her yıl yapılabilir. Bakımı için çok fazla uğraş gerektirmez. Suyu çok sevmeyen bir ağaç olsa da düzenli olarak sulaması önerilir. Ayrıca budama işlemi her yıl yapılmalıdır. Erguvan ağacı çok hızlı büyüyebilir. dört ile altı yıl arasında sekiz on metre kadar uzayabilir. Uygun şartlarda budama işlemi yapılması yeterli olacaktır. Budama işlemi yapılırken açık yara bırakılmaması özellikle dikkat edilmesi gereken bir unsurdur. Budama işleminde dalların açık kalan bölümlerine sıva veya macun uygulanmalıdır. Bu sayede dalların açık kısmında mantar oluşma riski ortadan kalkacaktır. Budama işlemini yapraklar döktükten sonra yapılabilir.